Herkesi şok edecek peş peşe kaos dolu olaylar başlıyor. Fırtına öncesi sessizliğin yaşandığı Kızılcık Şerbeti'nde önümüzdeki bölümden itibaren heyecan ve gerilim en üst seviyede olacak. Tam altı tane yeni kaos ve entrika dolu senaryolar dizide yeni bir dönemi başlatacak. Şimdi hepsinden ve tüm gelişmelerden teker teker bahsedeceğiz. Videonun her saniyesini dikkatle dinleyelim. Çünkü Kızılcık Şerbeti'nde yeni bir soluk başlıyor. İlk olarak Doğa ve Fatih ile başlayalım. Fatih'in Doğa'ya aldığı araba hediyesi Doğa'yı en fazla iki gün sakinleştirdi ve sonrasında yine birbirlerine girdiler. Doğa ile ilgili beklenmedik bir kaza senaryosu görebiliriz. Fatih ile tartıştıktan sonra Cemre'yi de alıp evi terk etmek isteyen Doğa, öfkeyle hareket ederek yeni arabasıyla kaza yapabilir. Üstelik kendisine bir şey olmasa da Cemre ciddi zararlar görebilir. Bu da Fatih ile Doğa arasında daha şiddetli soğuk rüzgarların esmesine ve Fatih'in Doğa'yı suçlamasına sebep olur. Hiç şüphesiz bu durum tüm aileyi şok edecek cinsten olur. Bir diğer kaos dolu senaryonun da yeni karakter Seda ile yaşanması bekleniyor. Nilay'ın arkadaşı Seda daha ilk dakikadan rengini belli etti ve asıl amacı Ünal'ların içine girmek olacak. Bunun için çok ince bir plan kurgulayarak hamlesini yapacak. Kancayı takacağı isim ise büyük ihtimalle Fatih olacak. Kısacası dört sezondur sürekli çalkantılı günler geçiren Fatih ile Doğa çalkalanmaya devam edecek. Şimdi gelelim diğer bomba senaryolara. Geçtiğimiz bölümde bir karakterle ilgili veda sinyali verildi. Bu karakterimiz Asude. Firaz'la ilgili bir konuşmasında ölüm sebebim Firaz olacak diyen Asude'den bu konuda adeta kendi ölümünün spoilerı geldi. Peki bu nasıl gerçekleşebilir? Elbette yine Firaz'ın hatası yüzünden. Nursema ile yeniden barışan Firaz, Demet'ten ayrılırken çok yanlış bir dil tercih etti. Galiba Firaz Demet'i geçmişte üç beş gün takılıp çapkınlık yaptığı ve sonradan üstünü kapattığı kadınlarla karıştırdı. Çünkü Demet, Firaz'a aşık ve takıntılı biri. Elbette bu ayrılığı kendine yediremeyince hızlıca intikam planlarına başlayacak. Önceki videomuzda Demet için yeni bir görkem senaryosu olarak bahsetmiştik. Yani Demet'in yapacağı intikam planı dizide kaos dolu olayların yaşanmasına sebep olacak. Bir yandan Firaz'ı patlatarak Nursema'yı şoka uğratacak, bir yandan da yapacağı planlar yüzünden muhtemelen işin ucu Asude'ye dokunacak. Belki de Asude işte tam da bu sebepten dolayı Firaz yüzünden hayatını kaybedecek. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Bir diğer kaos ve entrika dolu senaryomuz ise Işıl'ın kabus dolu günleri olacak. Mustafa'nın da geçtiğimiz bölüm dediği gibi Işıl artık sonun başlangıcına geldi. Zaten tahmin edeceğimiz üzere Mustafa'nın numara yaptığını biliyorduk ve bunu son bölümde net olarak gördük. Mustafa artık bilinçli stratejik plan kurma modunda. Bir yandan Asil, bir yandan da Mustafa, Işıl için kabus dolu günlerin başlangıcı olacak. İkisi de Işıl'ın Pembe'yi öldürten kişi olduğunu biliyor. Asil bu durumu kendi çıkarları ve Ünal'ları hortumlamak için kullanmak isteyecekken Mustafa ise annesinin yarım kalan intikamını tamamlamaya çalışacak. Bunun için de en uygun zamanı bekleyip bombayı patlatacak. Kısacası Işıl'ın ipinin çekilmesine çok az bir zaman kaldı. Bu sahneyi şimdiden merakla bekliyoruz.
Ömer'in masum olduğundan önceki videolarımızda detaylarıyla bahsetmiştik. Normalde akıllı bir adam olan Ömer bu defa duygularına yenik düşüyor. Ortada kendisiyle ilgili bir kanıt yokken vicdan muhasebesiyle yanlış bir hamle yapıyor. Ancak bu defa Kıvılcım kritik hamleler yaparak Ömer'in masum olduğu halde içeri girmesini engellemek isteyecek. Fakat Ömer'le Kıvılcım iyi günler beklemiyor. Çünkü Ömer'in aklanması biraz zaman alacak. Asıl suçlu zaten Nilgün'le Hakan'ın oğlu Furkan. Hatta bu senaryo Juror iki filminden esinlenerek yapıldı. Hatta neredeyse birebir aynı şekilde yazılan bu senaryoya göre filmin sonunda gerçek suçlu nihayetinde ortaya çıkıyor ve otuz yıl ceza alıyor. Buna göre Furkan'ın suçlu olduğu bir şekilde ortaya çıkacak ve böylece Ömer zor günleri atlatmış olacak. Diğer yandan Çimen'in diziye gelişi yeni sürpriz senaryoları başlatacak. Çimen okulunun bir ay tatil edildiğini söyledi. Bu konuda yalan söylüyor olabilir. Belki de okuldan atıldı veya başka bir durum oldu. Ayrıca diziye Çimen'in arkadaşı Yasemin dahil oluyor. Kıvılcım ve ailesinin dikkatini çekecek olan Yasemin, Çimen'le beklenmedik işlere girişecek. Son olarak dizinin reyting durumuna bakarsak, yeni sezonda alınan reytinglerin önceki sezonlara göre çok daha düşük seviyede olduğunu görüyoruz. Hatta Total grubunda geçen hafta zirveyi arka sokaklara kaptıran Kızılcık Şerbeti gözle görülür bir şekilde düşüş yaşadı. Bakalım yeni kaotik senaryolarla beraber reytingler eski seviyesine yükselecek mi? Sizler de diziyle ilgili fikir ve düşüncelerinizi, teorilerinizi yorumlara mutlaka yazın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.